Hatsan hissesine bakalım. Şu anda F K on üç gözüküyor. F D FAVÖK'ü yirmi beş. Yüksek gözüküyor F D FAVÖK'ü. Son bilançoda FAVÖK eksi gözüküyor. Bu hiç hoş değil. Ama nakit akış tablosuna da bir bakarız. Çeyreklikte birazcık kar etmiş gözüküyor. Bir önceki bilançoda zararmış. Bakalım detaylara. Brüt kar marjı bakın eksi gözüküyor. İnanamıyorum. Bu ne böyle? FAVÖK marjı eksi gözüküyor. Yani bu bilançoda gelir tablosu zayıf ama nakit akış tablosu iyi olabilir. Dolayısıyla acele etmemek lazım. Bir bakalım. Yani hemen böyle kalp krizi geçirmesin izleyenler. Durun. Bir sakin olun, daha bakacağız. Yatırımcı sunumu yayınlamışlar. Bir bakayım burada iyi bir bilgi var mı? Burada Türkiye gemi inşaat sanayisinden falan bahsetmiş sektör hakkında. Şirketin ana faaliyet alanlarında yüzer havuzu görüyoruz. Şimdi bu yüzer havuzu işinde çok manyak işler var. Çünkü bu yüzer havuz satıldığında, diyelim yüzer havuzu kullandığın yıllarca eskidi. Bir satıyorsun, çok manyak kar geliyor mesela. Böyle şeyler var. iki bin yirmi yılında kapasite artırı yapmışlar. iki bin yirmi ikide yüzer havuz bir faaliyete geçmiş. Panamax yüzer havuzu tamamlanmış. Sonraki olaylara bakıyorum. Sermaye arttırımı diyor, halka arz diyor. Yani burada iki bin yirmi ikiden sonra çok önemli bir olay kilometre taşlarında yok. Yaptığı başka işler işte tamir, dönüşüm projeleri, yeni gemi inşası, yüzer havuz. Tabi bu yüzer havuz yani burada tatil yapılmıyor. Bunun içine gemi giriyor. Sonra o gemi tamir ediliyor böylece. Gelirlerin dağılımına baktığımızda iki bin yirmi dört sıfır altı yarısından çoğu gemi inşası. Kalanı bakım onarım, bir de çok az bir diğer var. Satışların tamamı döviz bazlı, bu pozitif ama şu anda pozitif değil çünkü döviz gidemiyor şu anda. Yani döviz önemli. Döviz gidemiyorsa Hatsan'dan çok manyak bir kar beklemeyin. Ama döviz daha rahat gider, o zaman bilançolar daha iyi olur. iki bin yirmi dört sıfır altı'nın net zarar açıklaması yılın ilk yarısında yüksek enflasyon ve T L bazlı giderlerin artmasına rağmen dolardaki stabil seyir kaynaklı. İşte bu. Döviz çok gidemiyor ama diğer her şey yükselmeye devam ediyor, maliyetler. Peki FAVÖK var mı Hatsan'da? Tamam, net kar zarar olabilir ama bakıyorum. FAVÖK ilk çeyrekte varmış, ikinci çeyrekte FAVÖK de yok. Nakit akış tablosunu merak ediyorum. Bakacağız nakit akış tablosuna. Bu sunum nereden çıktı? Önce bilançoya baksaydık. Şu anda merak etmeye devam ediyorsunuz böylece. Ama ben de merak ediyorum. Çünkü ben de bu araştırma sürecini direkt başından sonuna kadar video çekiyorum. Video çekerken ben de daha iyi inceliyorum ilginç bir şekilde. Yalnız incelesem bazı yerler kaçabiliyor yani. Yeni iş ilişkileri varmış. Toplamına bakalım. iki bin yirmi üç cirosunun yüzde yirmi altısını yakalamış şimdilik. Zayıf ama tabii hepsini kap atmıyorlar yani bunu da aklımızda bulunduralım. Burada tersaneler, gemiler falan görüyorsunuz. Firmanın borcu var, merak ediyorum. altı milyar toplam varlığı var. üç milyar toplam borcu var. Öz kaynağı yarı yarıya. Peki net borcu var mı? Finansal yükümlü olan net borç eksi. Yani kasadaki dört yüz yirmi iki milyon faiz kazancı getiren şey daha fazla. Firmanın piyasa değeri sekiz buçuk milyar. altı milyar toplam varlığı var. üç milyar öz kaynak, sekiz buçuk milyar piyasa değeri.
F K on yedi, F D F Ö K kırk iki, P D D iki altmış. Yani işte bu gelir tablosunun zayıf gelmesiyle F K, F D F Ö K kötü gözüküyor. Tahta büyüklüğü bir nokta yedi milyar. Orta boy bir tahta. Grafik nasıl, hala halka arz fiyatının üstünde yalnız. Dikkat. Şimdi bir hisse halka arz fiyatının üzerindeyse dikkat edin. Niye? Çünkü bu bir başarı. Birçok hisse halka arz fiyatının altına çakıldı. Hatsan en azından halka arz fiyatının üstünde. Yani hisse şu anda güçlü durmuş. Yani hisse şu anda ucuz mu bilmiyoruz. Bakacağız bilançoya. Ya şimdilik çok iyi durmuyor. E, teknik olarak ben beğenmedim. Çünkü halka arz fiyatının üstünde. Bilançolar şimdilik çok iyi değil ama nakit akışı tablosuna da bakacağız. Şu anda borsa kötü biliyorsunuz. Kimse geleceği fiyatlamakla uğraşmıyor. Herkes günü kurtarma peşinde. Bu yüzden işte yok yatırımı var, yok firma güzel bilmem ne, yüksek rasyolu hisselerin işi şu anda zor. Yani ucuz hisseler bile anca tutunabiliyor. O yüzden halka arz fiyatının üzerindeki hisselerde bence dikkatli olmak lazım ama tabii bir yıl içinde, yoksa beş yıl önce halka arz olmuştur, o tabii üstünde olacak. Ama bir yıl içindeki halka arz fiyatının üstündeyse bence dikkatli olmak gerekiyor. Son gözlemim bu şekilde. Ha ben de Hatsan'a daha önce girdim çıktım buralarda buralarda işte bir sürü yerde girdim çıktım, o ayrı, ama şu anki duruma baktığımızda benim gördüğüm tablo bu. Halka arz fiyatının üstündeyse dikkatli olmak lazım. Şu anki bakış açım bu yani. Borsada her zaman değişiyor durumlar. Temel yatırım unsurları, askeri yüzer havuzdan bahsediyor. Savunma sanayine yapılmış olan yüzer havuz projesi şirketin teknik kabiliyetini arttırmış. Şimdi bakın, savunma sanayisi bütçesi de artıyor aslında. Yani bir daha yeni bir askeri yüzer havuz gelebilir mi falan. Bu da bir soru işareti oldu bende. Kurumlar vergisi avantajından faydalandığından bahsetmiş. Net nakit pozisyonda olduğundan bahsetmiş firmanın. Şirket yatırım hikayesi. Burada yine firmanın pozitif özelliklerinden bahsetmiş. dokuzuncu ayda gelen bir kap var. Halka arzdan gelen fonun kullanım yerlerine ilişkin rapor, bakalım ne kadar kullanılmış. Yüzer havuz inşası ya da satın alınması. Bunun sadece yüzde yirmi altısı kullanılmış. Genel olarak yüzde yirmi yedisi kullanılmış. Yani planlanan kullanım burada yazıyor. Gerçekleşen kullanım burada yazıyor. Baktığımızda yüzde yirmi yedisi kullanılmış. Peki bunları kullandıkça firma net nakit pozisyonunu kaybedebilir mi? Önemli bir soru. Net halka arz geliri yedi yüz on yedi milyon. Bunun dörtte birini kullanmış olsa yedi yüz on yedi çarpı üç bölü dört yaptım. Yaklaşık beş yüz milyon falan da kullanması gerekiyor halka arz kapsamında. Kasadaki para dört yüz yirmi üç milyon. Hani bunun beş yüzü gitse evet net nakit pozisyonunu kaybedebilir. Ama yine de büyük bir borca girmiyor yani. Bence sıkıntı yok firma borçluluk anlamında. Bu yüzer havuzun ne zaman tamamlanacağını merak ettim. Yatırımcı ilişkilerine yazıyorum. Bakalım cevap verecekler mi? Evet, şimdi açtım bilançoyu. Nakitlerin azaldığını görüyoruz ama finansal yatırımlarda artış var. Öyle dengelenmiş. Ticari alacaklar biraz azalmış. Yani alacakların bir kısmını almışlar. Stoklar birazcık, pardon o değil, stoklar burası, stoklarda artış var. Bu çok kötü oldu şimdi. altı yüz milyon stok artışı var. Hem gelir tablosu zayıf hem de stok artışı var. Hiç hoşuma gitmedi. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları kötü gelebilir. Bakacağız birazdan.
Ertelenmiş gelirlerde artış var ama bu da bir yükümlülük sonuçta. Bunun artışı artı olarak gelir nakit akışı tablosuna. Bu da bir nakit çünkü ama yükümlülük olan nakit. Ama bu önden alınan bir para. Yani önceden parayı almış, tamlayıp siparişi verecek. Yine hoş karşılanabilir. Uzun vadeli yükümlülüklerde azalış var. Uzun vadeli borçlanmalar azalmış. Bir kısmı kısa vadeliye mi kaydı bakıyorum. Yo, buralarda da bir şey yok yani. Evet, borcun azaldığını görüyoruz sonuç olarak. Bu iyi. Zaten toplam borçta bakıyorum. Yo, hemen hemen aynı ama net borç burada çok bir değişiklik yok. altı ay içinde tabii. Uzun vadeli yükümlülüklerde üç yüz milyon azalış var. He, kısa vadeli yükümlülüklerde artış var. Ben nereye baktım biraz önce? Doğru yere baktım. İnşallah. Ama doğru yer burası yani. Evet, uzun vadeli yükümlülüğün bir kısmı artık süresi gelince kısa vadeliye kayıyor. Evet, gelir tablosuna geldik. Zayıf olan kısım. Burası bu üç aylık dönem. Hatta şöyle altı aylık da bakabiliriz. altı aylıkta bu geçen yılın aynı döneminin altı aylığı bu. Brüt kar eksiye inmiş mesela bu altı ayda. Çeyreklik bakarsak çeyreklik daha da kötü durum. Yani döviz hiç gidemedi bu bir Nisan otuz Haziran arası döviz aynı. Yani dolayısıyla brüt kar oldukça kötü. Firmada büyük bir amortisman var mı? altı ayda amortisman doksan üç milyon. Bu eskime payı FAVÖK'ü bulurken ekleniyor. Çünkü, çünkü amortisman kasadan çıkmıyor ama maliyeti yine de etkiliyor. Ekleniyor daha doğrusu. Evet, sonuç olarak esas faaliyet karı bu üç ayda çok kötü, altı ayda eh işte. Ama hani bunun üstüne amortisman da koyarsan altı ayda FAVÖK artıya geçer. Ama bu üç ayda bir Nisan otuz Haziran arası çok çok zayıf. Yani kurtarmaz, FAVÖK eksi gelir. Bakıyoruz zaten FAVÖK eksi gelmiş. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler. Bakın zayıf, yani döviz önemli. Döviz artarsa daha iyi. Buradan da kur farkı kazancı yazar. Net parasal pozisyon kazancı yazmış. Bu biraz durumu toparlamış. Enflasyon muhasebesiyle gelen kısım. Yani ilginç aslında firmanın kasadaki parası fazla. Yani kasadaki paradan geldi zarar yazıyorlar. Ama bu artı yazmış. Nakitlerin para birimini merak ediyorum. Vadesiz mevduatta tamamına yakını. Şimdi iki bin yirmi üç yılında mesela bir sürü dolar varmış. Şu anda bakıyoruz. Heh, pardon pardon. Çoğunluğu vadesiz mevduatta. iki bin yirmi üç sonunda çoğu vadeli mevduattaymış. Vadeli mevduatta çok az bir şey var şu anda. Bu da T L'de faizde ama on beş milyon bir şey değil. Geç burayı. Finansal borçlanmalara bakıyoruz. yedi yüz elli milyonluk. Bunun çoğu döviz borçlanması. Döviz şu anda gidemiyor evet ama döviz gidemeyince kar da yapamıyor firma. Finansal yatırımları merak ediyorum. Burada büyük bir para var. Yatırım fonları ve devlet tahvillerinde görüyoruz. Şimdi bunların ne kadar yani faiz kazancı var, ne kadar getirisi var bunu net anlayamadım. Peki firma genel olarak bu üç ayda faiz kazancı yazdı mı beş milyon faiz gideri yazmış. Bakın kasada dört yüz yirmi üç milyon para daha fazla ama buna rağmen beş milyon faiz gideri olmuş. Mesela hani bu dört yüz yirmi üç milyon fazla T L faizinde olsa falan daha iyi bir Faiz kazancı yazabilirdi. Nakit akışı tablosuna geldik. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı iki yüz doksan milyon artı. Güzel bak, o kadar gelir tablosu zayıf. Stok artışı var. Ama yine de işletme faaliyetinden iyi bir nakit akışı elde etmiş. Geçen yılın üstünde bence durum iyileşti biraz daha. Stoklardaki artışı eksi olarak yazdı halde. Mesela bir de stokları eritseydi falan çok daha manyak bir nakit akışı gelecekti. Ertelenmiş gelirlerdeki artışı da artı olarak yazmış. Çünkü o da bir yükümlülük, borç gibi yani. Ama sonuç olarak sen parayı önden aldın, nakit olarak girdi kasaya. Ama çalışacaksın, yapacaksın o teslimatları. Yatırımlara bir milyar gitmiş. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımından kaynak nakit çıkışı, yani yatırım gibi düşünebiliriz. yüz altmış beş milyon büyük bir yatırım harcaması yok. Peki nereye gitti paralar? Fon satışı falan bu. Başka işletmelerin veya fon paylarının veya borçlanma araçlarının edinimi için yapılan nakit çıkışı. Evet, finansal yatırımlar arttı ya. He, bu finansal yatırımı satın almak için nakit veriyorsun, nakitin azalıyor. Zaten nakitlerin bir kısmı oraya kaydı demiştik. Tamam, bunu anlayabiliriz. Ama şurada yani yüz altmış beş milyon bence az. Daha iyi bir yatırım yapabilirdi. Şu yüzer havuz bence hızlanması lazım. Ama şu anda tabii zor yatırım ama sen halka arza bir sürü para geldi. Kullan onları bir an evvel. Bu da bir sistem. Borçlanmadan kaynak nakit girişi kırk dört milyoncuk, düşük bir tutar. Yeni borçlanma yapılmamış. Bu hoşumuza gitti. Evet, nakit akışı tablosuna gel bakarsak işletme faaliyetlerinden nakit akışını beğendim. Yatırımlara biraz daha para harcanabilirdi. Yeni borçlanma yapılmaması hoşuma gitti. Çok düşük yani, bu bir şey değil, bunu yok gibi kabul ediyorum. Net yabancı para pozisyonu eksi gözüküyor. Evet ama döviz arttıkça gelir tablosu falan arttığı için durumu daha iyi olur. Yani FAVÖK artıyor bir, şey, bir, bir kere zaten. F D FAVÖK rasyosu ucuzluyor. Döviz arttığında, gelir tablosu daha iyileştiğinde. Toplam varlıkların da bir kısmı dövize dayalı. Mesela parasal finansal varlıklar var, döviz bazlı bunlar. Bir de ticari alacaklar biraz döviz bazlı. Evet, zaten borçlar önemli bir kısmı döviz bazlı ve sonuç olarak net yabancı para pozisyonu eksi ama dediğim gibi gelir tablosu daha iyi olur döviz artarsa. Takasa bakalım. Herkeste az az var. Aylıkta Ziraat satmış. Citi güzel karşılamış. üç aylıkta Citi satmış bu sefersi. Yapı Kredi karşılamış. altı aylıkta Garanti Gedik. Garanti yüklü satıcı beş yüz bin. Yapı Kredi biraz karşılamış. Evet, takasta çok manyak bir şey görmedim. Hatsan özet ve püf noktalar. Halka arz fiyatının hala çok üzerinde, bu yüzden ucuz olmadığını düşünüyorum diğer hisselere ve halka arz endeksine göre. Döviz enflasyonu yakalayamadığı sürece gelir tablosundan ve bilançolardan bir beklentim yok. Her şeye rağmen işletme faaliyetlerinden nakit akışını beğendim firmanın. Nakit pozisyonda olması pozitif, yeni borçlanma yapmaması pozitif. Firma yüzer havuz projesini hızlandırsa daha iyi şeyler olabilir. Yüzer havuzu araştırmak lazım.
Bu proje ne zaman bitecek, karlılığa etkisi nasıl olur? Bunları araştırmak lazım. Benim Hatsan'da gördüğüm önemli ve püf noktalar buralar.
Videoyu düzenlerken yatırımcı ilişkilerinden cevap geldi. Söz konusu Yüzer Havuz projemiz belirlenen takvim çerçevesinde ilerlemekte ve planlanan şekilde imalatı gerçekleştirilmekte. iki bin yirmi beş yıl son çeyreğinde devreye girmesi muhtemel bu yatırımımız tamir bakım alanındaki faaliyetlerimizde ciddi ivmelenmeye imkan sağlayacak olup firmamız karlılığına etkisinin olumlu olacağı değerlendirilmektedir dendi. Yani ne zamanmış? Tarihi öğrendik. iki bin yirmi beş son çeyrekte ve bence daha çok var iki bin yirmi beş son çeyreğe.
Videoyu izleyenler eğer abone değillerse yüz bin abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp yüz liralık üyelik ararsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma bir hisse girerse tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.